Merhaba gençler. Bugün Edebi Sanatlar serimizin ikinci videosunda birlikteyiz. Bu videoda ele alacağımız konu ikileme. Unutmayalım ki dilde tekrar bazen şiiri güzelleştirir, bazen konuşmaya canlılık katar, bazen de anlamı güçlendirir. Türkçenin en eski yapı taşlarından biri olan ikilemeler, günlük hayatımızda düşündüğümüzden çok daha fazla yer kaplıyor. Peki, ırak mırak, eski püskü, yapa yapa gibi sözcükler nereden geliyor? Bugün Türkçenin gizli ritmini keşfe çıkıyoruz.
İkileme, bir sözcüğün aynı ya da farklı bir sözcükle anlamı güçlendirmesi, pekiştirmesi ya da zenginleştirmesiyle oluşan yapıdır. Bu sözcükler bazen aynı kelimenin tekrarıdır. Daha daha, yavaş yavaş. Bazen ise anlamca yakın ya da zıt ikililerdir. Eğri büğrü, saçma sapan, ılımlı, ılımsız. İkileme yapılırken bu sözcüklerin arasına herhangi bir noktalama işareti konmaz. Sözcükler genellikle ayrı yazılır. Ancak istisna olarak bitişik yazılanlar da vardır. Çırılçıplak, apansız, darmadağın.
İkilemeler Türkçede üç temel işlevle kullanılır. bir. Anlam güçlendirme. İkilemeler çoğunlukla anlam güçlendirmek için yapılırlar. Kırmızı kırmızı elmalar. Elmanın kırmızı rengi vurgulanmış. Koşa koşa geldi. Bu örnekte ise hızlı bir şekilde geldiği vurgulanmak istenmiş. iki. Abartma, pekiştirme. İkilemeler bazen de abartma işlevi görürler. Darmadağın, çırılçıplak. üç. Yaklaşık anlam, belirsizlik verme. Tam belirgin olmayan ifadeleri anlatmak için de ikilemeler kullanılır. Az buçuk, şöyle böyle, orta halli. Akıllı Bilgi kanalımızda yayınlanacak videolardan haberdar olmak ve izlemek için kanalımıza ücretsiz abone olmanız yeterlidir. Videomuzu paylaşarak dostlarınızın ve arkadaşlarınızın da haberdar olmasını sağlayabilirsiniz.
İkilemeler değişik şekillerde oluşabilir. Oluşum şekline göre ikilemenin farklı türleri vardır. Aynı sözcükle yapılan ikilemeler. Yavaş yavaş, cıvıl cıvıl, tatlı tatlı, sakin sakin, teker teker. Bu tür ikilemeler yansıma sözcüklerle de yapılır. Horul horul, şırıl şırıl. Bazen sözcüklere hal eki eklenerek ikileme yapılır. Baş başa, iç içe. Bu konuyu baş başa konuşmalıyız.
Otoparkta arabasını yana yana aradı.
Birçok ikilemede ise eş anlamlı sözcükler kullanılır. Akıllı uslu, zayıf cılız, dost ahbap. Dost ahbap kim varsa davet ettiler. Yakın anlamlı sözcüklerle yatılan ikilemeler de vardır. Doğru dürüst, şöyle böyle, iyi hoş. Doğru dürüst konuşunca daha iyi anlaşılıyorsun.
Bazen de zıt anlamlı sözcükler ikilemeleri beslerler. İyi kötü, az çok, büyük küçük. Büyük küçük demeden rastgele konuşuyorsun.
Son olarak doğrudan birbirleriyle anlam ilişkisi olmayan fakat ifade ettikleri kavram itibarıyla birbirleriyle ilgili sözcüklerle yapılan ikilemelerden örnekler verelim. Kurda kuşa, tencere tava, tuz biber. Öncekiler bir yana, son yaptığıyla üstümüze tuz biber ekti.
Yahya Kemal'de ince ince bir kar yağar. Nazım Hikmet'te apansızın gelebilir sözü ahenk oluşturur. İkileme, şiirde yalnızca anlam değil, müzikalite de kurar. Minik minik ayaklar, hamur hamur oynadım, pıtı pıtı koştu gibi ifadeler çocuk diliyle duygusal bağ kurar. Mizah dilinde de ikileme anlamı yumuşatır. Pat küt, hop otur hop kalk ve benzeri. İkilemeler Türkçenin melodisi gibidir. Dilimize hem ahenk, hem derinlik hem de duygu katarlar. Belki de farkında olmadan günde onlarca kez kullanırız. Ama bu yapıların arkasında binlerce yıllık bir kültür mirası vardır. Dil bir milletin sesidir ve o ses bazen sadece tek bir kelime değil, iki kelimenin uyumudur.
Bir sonraki videomuzda söz sanatlarını öğrenmeye devam edeceğiz. Akıllı Bilgi kanalımızda yayınlanacak videolardan haberdar olmak ve izlemek için kanalımıza ücretsiz abone olmanız yeterlidir. Videomuzu paylaşarak dostlarınızın ve arkadaşlarınızın da haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Evet gençler, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.